Dwayne Johnson kimdir? Tam adı Dwayne Douglas Johnson'dır. 2 Mayıs 1972 yılında Kaliforniya'da dünyaya geldi. Baba adı Rocky Johnson, anne adı Ata Johnson'dır. Babasının doğum tarihi 1994, ölüm tarihi 2020'dir. Annesinin doğum tarihi 1948 ve hayatına hala devam etmektedir. 1996 yılında güreşe başlayan Johnson, Mayıs 1997 yılında Danny Garcia ile evlendi. 1999 yılında oyunculuğa başladı. 14 Ağustos 2001 yılında Simone Alexandra adında bir kızı dünyaya geldi. 2004 yılında güreşi bıraktı ve oyunculuğa ağırlık verdi. 2007 yılında ilk evlendiği Danny Garcia'dan boşandı. 2009 yılında babası aracılığıyla Kanada vatandaşlığını aldı. 14 Şubat 2011 tarihinde Raw Show'unda Johnson WrestleMania 27'de konuk olarak ortaya çıkacağını açıkladı. Johnson tam 7 yıl aradan sonra güreşe geri döndü. 16 Aralık 2015 yılında Jasmine adında bir kızı dünyaya geldi. 17 Nisan 2018 yılında Tiana Gia adında bir kızı daha dünyaya geldi. 3 Ağustos 2019 yılında profesyonel güreşten emekli olduğunu açıkladı. 18 Ağustos 2019 yılında Hawaii'de Lauren Hashian ile evlendi. 15 Ocak 2020 yılında babasını kaybetti. Dwayne Johnson dedesi profesyonel güreşçi, yüksek şef ismi ise Peter Maivia''dır. Ailesi Amerika'ya dönmeden önce ilköğretim okuluna Richmond Road'a katıldı. Honolulu Hawaii Başkanı William McKinley Lisesi'nde 10. sınıfı bitirdi. Johnson Doğu Penn Konferansı'nda Bethlehem Özgürlük Lisesi'nde futbol oynamaya başlayınca bu sayede futbola olan ilgisi artmış ve kariyerinde ilk futbolculuğa adımını atmıştır. Dwayne Johnson'ın 3 çocuğu vardır. Evlendiği eşleri ise Danny Garcia 1997-2007 yılları arasında evli kalmıştır. Danny'den boşandıktan sonra Lauren Hashian isminde 2019 tarihinde evlenmiştir ve evliliği hala devam etmektedir. Dwayne Johnson'ın lakabı ise The Rock, yani kaya demek.